Bugün Keşan'dayız ve Keşan'da bayanlara güzel hizmetler, özellikle hanımlara yönelik belediyenin düzenlediği ve katkılarda bulunduğu yöresel pazar kuruluyor. Yeni, eski ama birkaç gündür biz takip ediyoruz. Bayanlara güzel bir etkinlik sağlamışız başkanım. Bunu biraz bize açıklar mısınız?
Evet, göreve geldiğimiz 5 yıl oldu. 5 yıldan beri kadınlarımızın emeğini dertlenen, emeğiyle dertlenen bir yöneticilik yapmaya başladık. Yöresel pazarların Hanımar Pazarı, İzzet-i İkram, yöresel pazar gibi çeşitlilik sağlayarak kadın kooperatiflerimiz kadınlarımıza özel bir üretim imkanı tanıdık. Onları desteklediğimizi söyledik. Burada da yazın Erikli Saros Körfezi yolunda yöresel pazarımız varken şu anda da çarşı içinde onlara yer zemin ettik, temin ettik ve bu yer temini noktasında da gördüğünüz gibi yılbaşı üzeri bir hafta açık kaldılar. Şimdi de her cumartesi günü Keşan'ın pazarı vesilesiyle her cumartesi günü şu gördüğünüz ekranların gördüğü kadarıyla kadınlarımız yöresel Keşan Belediyesi'nin yöresel pazarını burada açıyoruz. Ne yapıyorlar? Hiçbiri dışarıdan hiçbir şeyi satın almıyorlar. Yaptıkları mamul gıda veya hediyelik eşya veya ne yapıyorsa el emeği, göz nurunu satıyorlar. Ev ekonomilerine de katkı veriyorlar. Ciddi bir şekilde de memnunlar. Birazdan siz de kendiniz de ziyaret edeceksiniz. Kadınlarımızın ev ekonomisine katkıları burada belirgin bir şekilde kendilerine destek oluyor. Bu gözleme de, lokma da, hediyelik eşya da, örme, ev işi, el işi, ev işi, bahçe işi, hepsi ne olursa meyvesinden, yani kısacası ne yapıyorsa buraya gelip satma fırsatı veriyoruz. Kim, hangi kadınımız, hangi ev hanımımız, hangi kızımız, ben bir şey satmak isteyeceğim, ben evimde üretiyorum, ben evimde üreterek ev ekonomime destek olmak istiyorum diyen herkesi de davet ediyoruz burayı.
Peki bunu genişletmeyi düşünüyoruz başkanım, böyle kapalı, daha modern, şu anda yine iyi de.
Tabii bu bir deneyim oldu. Biz bunları daha kapalı, daha modern, daha küçük localar şeklinde yapacağız. Şu gördüğümüz arkadaki Şehitlik Parkı'nı Mart'ın 15'i 20'si arası ihaleye çıkarıyoruz. Onların içinde de küçük büfeler var. Burada artık burası adres olacak onların için, bir yöresel pazar olacak. Parkın arkasında. Çünkü burada yedikleri, içtikleri yöresel parkı da gelip geçici bir park yapmayalım istiyoruz yöresel pazarımızda. Onların Arkasında da oturma yerleri olsun ki lokmasını, gözlemesini veya aldığı şeyi yemesi için de fırsat tanıyalım istiyoruz. Bu yani daha geliştireceğiz. Böyle olmaz. Kışı var, yazı var. Ama şu anda bu bile kadınlarımızı çok mutlu etti. Demek ki bir açıkmış. 5 yıl önce yoktu bu çalışmalar. Dönemimizde başladı. Ben de memnun oluyorum. Çünkü girişimcilik ruhumuz var yöneticilik mayamızda. Biz de bu işi başardığımızı düşünüyorum ama yetmiyor. Arttırarak devam etmemiz lazım.
Evet, güzel bilgiler aldık başkanımızdan. Keşan için ve bayanlar için hayırlı olsun diyeceğiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Sağ olun.
Evet, Keşan'dayız. Tabii ki gıda üzerine de yöresel pazarımız mevcut. Aynı zamanda el emeği, göz nuru kardeşlerimizin de ürettiği birbirinden değerli süs eşyaları var. Emeğinize sağlık diyelim biz baştan. Anlatır mısınız bize bu çalışmaları?
Kokulu taş, kendi emeklerim, kendim tek tek boyadığım, hiçbir şekilde nasıl diyeyim deforme olmadan bir şekilde elimden geldiğince üretmeye çalıştığım güzel bir hobi işim. Hobi işi sonradan ticarete döndü. Yani bir anda bir yumurta kalıbıyla başlayayım dedim. Sonrası zaten denk geldi. Kısmet oldu. Nereden ne olacağını bildim. Ondan sonra devam ettim. Bu şekilde devam ediyorum. Anahtarlıklarımı kendim yapıyorum. Bunları kendim boyuyorum. Kalıplarımız var, döküm yapıyoruz. Kendi kalıplarımı kendim çıkartıyorum. Bu şekilde ilerletiyorum kısmetse.
Belediye başkanının size sağladığı şu imkanlarla ilgili de bir görüşlerinizi alalım.
Mustafa abim çok destek verdi. Zaten halk eğitimdeydik biz. Ondan sonra ben dedi sizin dedi yanınızda olacağım dedi her zaman dedi. Yani ekibine, kendisine çok teşekkür ederiz. Bu bize imkanı sağladığı için 3-4 seneden beri böyle bu şekilde etkinliklerimize devam ediyoruz onun sayesinde. Çok teşekkür ederiz ona. Bu şekilde.
Bu şekilde aylak gezen bayanlara da bir mesajınız var mı? Yani oturmasına, üretsinler gibilerde.
Tabii ki üretsinler, kafa dağıtırlar, kendilerini bilirler. Yani kendilerini açarlar. Bu şekilde ev bütçesine destek olur.
Ev bütçesine destek olur.
Bu şekilde devam ederler. Yani çok güzel bir şey.
Peki, kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Sağ olun.
Bundan başladı. Bunun kalıbını döktü, yaptı. Anne bana destek verir misin? Hep böyle yan yana yapalım. Bunlar.